Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Bugün arkadaşlar sizlerden gelen istek doğrultusunda ne zamandır mama videosu çekmiyorsun diyen abonelerimiz için ne yapacağız? Güzel bir e, mama yapacağız sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır mama videosu çekmiyorduk. Bugün sizlerle beraber bir mama videosu çekelim istedik. Günlerden cumartesi ve mamamızı yapacağız. Mamamızın içeriğinden kısaca bahsetmek gerekirse bugün mamamızın içinde ne kullandık arkadaşlar? Havuç, pancar, nane, dereotu, maydanoz, kırmızı lahana. Arkadaşlar az bir miktarda bal kabağı kullandık. Şurada görmüş olduğunuz gibi bu havuç değil, bal kabağı sevgili dostlarım. Ve gene ufak ufak doğranmış şekilde kapya biber kullanacağız bugün mamamızın içinde. Şimdi sebzelerimiz bu şekilde ayrı bir kaba koyduktan sonra önceki videolarda sizlere bahsetmiş olduğum gibi sevgili dostlarım ne yapacağız? Mamamıza daha önceden hazırlamış olduğumuz zeytinyağı ve kekikle karışımını sağlamış olduğumuz hakiki zeytinyağımızdan katacağız sevgili arkadaşlar. İlk olarak şöyle mamamızı, sebzelerini şu şekilde harmanlıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzelce harmanladık. Harmanladıktan sonra evet şöyle görmüş olduğunuz gibi harmanımızı yaptık. Bunun üstüne sevgili dostlarım şöyle bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı sarımsaklı kekikli zeytinyağımızı koyuyoruz. Ve daha sonrasında şöyle güzelce yağımızı sebzelerimizle aynı salata yapar gibi birleştiriyoruz. Bu arada sevgili arkadaşlar e, mamalarınızı dağıtırken bazı videoların altında yazmış arkadaşlarımız o mama az değil mi? Kaba koyduğunuz mama az değil mi? Falan diye. Arkadaşlar bu hayvanlarımızın boyutu nedir? Kursağı nedir ki o kadar büyük bir mamayı koyduğunuzda bitirebilsin? Az miktarlarda sevgili arkadaşlar mama kuşlarımızın beslenmesi ve sağlığı açısından yeterli olacaktır. Mamayı şu şekilde bir kabın içine arkadaşlar koymak pek mantıklı değildi. Zaten bu kuş onu bitiremez. E, yiyeceği bellidir sevgili dostlarım. Evet, şimdi ne yaptık sevgili dostlarım? Şu şekilde Mamamızı karıştırdık. Mamamızı karıştırdıktan sonra bunu şöyle bir köşeye alıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, ne kullanacağız? Gene bugün mamamızın içeriğinde çimlendirmiş olduğumuz e, karışık tohumlarımız ve buğday çimlendirmemiz var. Bunu da ne yapacağım arkadaşlar? Bu çimlendirmemizi de hemen şu şekilde ne yapıyorum? Karışımını demin gerçekleştirmiş olduğum sebzelerimin içine koyuyorum ve bunu da şöyle güzelce harmanlıyoruz sevgili dostlarım. Bu arada bildiğiniz gibi üç günlük bir kür geçtik kuşlarımıza. Kombi Mix ve Mettolemin Forte. Bugün dördüncü günümüz sevgili dostlarım. Bugün de suluktan probiyotik uygulamamızı yaptık. Şu anda probiyotik uygulamamız arkadaşlar kuşlarımızın önünde. Evet, şimdi bu kabımızı şöyle bir köşeye alıyoruz. Sevgili arkadaşlar, şöyle yumurtalarımız var. Bugün iki tane yumurta kullanacağız. Ve sevgili dostlarım, yumurtaların kabuğunu ayıklamadan aynı bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Rendeliyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kabuklarıyla beraber. Arkadaşlar çok enteresan şeylere gerek yok. Ee, nedir? İşte bazı arkadaşlarımız bu kabukların böyle doğranmayacağını, e, içinde zar var, zar kuşlarımıza zarar vereceğini gibi gibi bir sürü e, şeyler söylüyorlar. Fakat sevgili dostlarım, muhabbet kuşları kemirmeyi seven hayvanlar olduğundan dolayı hiçbir problem yaşamayacaksınız. Ben bu şekilde veriyorum. İsteyen de bu şekilde verebilir. Tercih sizin arkadaşlar. Şöyle güzelce rendeliyoruz. Evet. Şöyle güzelce rendeledikten, pardon, dağıttık biraz ortalığı. Evet. Rendemizi yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar, hemen şöyle bugün temizlik günümüz de var aynı zamanda. Biraz değişiklik de yapacağız. O yüzden yere atabiliriz. Evet, yumurtamızı şöyle koyduk. Daha sonrasında ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Kendi hazırlamış olduğum şöyle mamamı katıyorum. İki ölçek kadar mamamızı kattıktan sonra içerisine arkadaşlar, bunlar benim ölçeklerim. İçerisine bir ölçek kuş kumu katıyorum. Sevgili dostlar.
Bir ölçek yabani tohum, sağlık tohumu karışık. Gene kendi hazırlamış olduğum arkadaşlar kekik, mavi haşhaş, nane gibi az bir ölçekte kattıktan sonra şöyle aspurumu koyuyorum sevgili dostlar ve bugün K vitaminli bir mama yapacağız. Ben hemen şöyle kaşığımızı unutmuşuz. Göz kararı şu şekilde K vitamini koyuyorum. Gerçi kaşığımız da buradaymış. Evet, biraz bira mayası katacağız sevgili dostlar. Şöyle bir ölçek kadar ve daha sonrasında daha sonrasında gene buradan da arkadaşlar bir ölçek probiyotik katkımızı yapıyoruz. Ve son olarak da sevgili dostlar kuş kumumdan ekliyorum. Ve şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu kuru malzemelerimizi güzel bir şekilde bir harmanlayacağız. Şöyle harmanlamayı yapıyoruz. Bugün de dedik ki bir mama videosu çekelim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle kuru malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi ne yapacağız? Şu şekilde koyalım sebzelerimizi. Sevgili dostlar. Evet. İşlemimiz hemen hemen tamamlanıyor. Şöyle mamamızın içerisine sevgili dostlarım kuru mamamızı ve karıştırdığımız malzemelerimizi koyuyoruz. Ve daha sonrasında şöyle güzelce harmanlayalım. Evet sevgili dostlar, mamalarınızı kuş sayısına göre programınız dahilinde e, yapabilir. Ve eğer ki mamanız fazla gelir ise sevgili dostlarım atmanıza gerek yok. Fazla gelen mamanızı hemen bir buzdolabı poşetinin içerisine koyup Buzdolabınızda arkadaşlar iki üç gün bekletebilirsiniz. Yani şöyle bekletebilirsiniz derken bugün yaptığınız mama fazla mı geldi? Koyuyorsunuz buzdolabı poşetine, dolabınıza. Ertesi günü arkadaşlar gene kuşlarınıza önlerine azar azar koyarak takviye ne yaparsınız yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet. Şu şekilde arkadaşlar mama kaşığa yapışmayacak şekilde arkadaşlar. Ben şimdi bunu daha büyük bir kapta hemen harmanlayıp tekrardan kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mamamızın dinlenmiş son hali şöyle şu şekilde gayet güzel bir kıvam aldı. Kendimize böyle bakmıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde mamamızı hazırladık. Evet sevgili dostlar, şimdi ne yapalım? Mamalarımızı hemen size takım kuşlara verdiğim miktarı gösteriyorum. Arkadaşlar şu kadar yeterli. Yavrusu olan takımlarınıza, yavrusu olan takımlarınıza sevgili arkadaşlar biraz daha fazla verebilirsiniz. Çok vermenize gerek yok. Çünkü kuşlarımız sevgili arkadaşlar seçici olabiliyorlar. O yüzden seçmesine fırsat vermiyoruz ki azar azar belki onun yemediği, e, arkadaşlar beğenmediği faydalı şeyler olabilir ona. O yüzden de şöyle azar azar mamalarımızı ne yapıyoruz? Kuşlarımıza şimdi geçeceğiz. Evet, şu şekilde mamalarımızı dağıtalım. Dediğim gibi eğer mamanız artarsa dolaba koyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ertesi gün tekrar mamalarınızı servis edebilirsiniz. Şu şekilde şunları da arkadaşlar bunlara biraz fazla koyacağım. Çünkü bu tarafta salmalar var. Şu şekilde. Evet. Yavrusu olan takımlarımıza da dediğim gibi biraz daha fazla verebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Mamalarımız hazır. Şimdi mamalarımızın dağıtım işlemini tamamlayacağım. Ondan sonra da şöyle bir gezinti yapacağız mamalarımızı yerken sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi mamalarımızı dağıtmaya başlayalım. Şöyle bugün temizlik günümüz de var. Tek elle koymaya çalışalım. Evet. Afiyet olsun. Şöyle hemen kuşlarımız şöyle başlasınlar yemeğe. Bugün temizlik günümüz dediğim gibi atlarımız epey pislendi. Hemen geçtik bu tarafa.
Hemen verelim arkadaşlar. Evet, tek elle biraz zor olsa da başaracağız. Umarım sizler için gayet sağlıklı, pardon arkadaşlar, eğlenceli bir video olmuştur. Böyle dedik ki bir değişiklik olsun. Bir de mama videosu çekelim. Kuşlarımız hemen zaten mamaya alışkın oldukları için hemen mamaya ne yapıyorlar arkadaşlar? Dalıyorlar. Hemen şuradaki takımımıza da verelim. Ondan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Daha doğrusu ben mamaları dağıtıp hemen geleyim. Evet sevgili dostlar, mamalarımızı dağıttık. Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Hemen şu şekilde bütün kuşlarımız mamalarını sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde, afiyetle yemeye başladılar. Bizde mama yemeyen arkadaşlar kuş yok. Çünkü biz kuşlarımızı mamaya alıştırmışız. O yüzden de bütün kuşlarımız mama arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yiyorlar. Şöyle görelim. Evet dostlar, mama geçişlerinizde ee, ne yapacaksınız? Mama geçişlerinizde sevgili arkadaşlar, kendi kullanmış olduğunuz mamaların arkadaşlar dışında ee, bir mamaya geçiş yapacaksanız eğer ne yapacaksınız sevgili arkadaşlar? Kullanmış olduğunuz mama ile birlikte yeni almış olduğunuz mamayı ufak ufak ölçeklerde karıştırarak mama geçişini sağlayabilirsiniz sevgili dostlarım. Bilginiz olsun. Umarım sizler için eğlenceli, güzel bir e, video olmuştur. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum. Tüm muhabbet kuşu sever dostlarıma.